Prenses, cariyesinin yardımıyla çocuğunu kundakladı. O dağ başında bir hafta kadar bin bir acı içinde kaldıktan sonra yola devam etmek için zenci uşağa hayvanları hazırlamasını söyledi. Zenci uşak prensesi dinlemedi. Yılışık bir tavırla genç kadının yanına sokuldu ve kendisine gönül verdiğini söyleyerek evlenmek istediğini söyledi. Buna fena halde canı sıkılan Ebrize ağlayarak "Aman ya Rabbi," dedi. "Ne günlere kaldık. Ben değme yiğitleri beğenmezken kapımda hizmet edenler benimle evlenmeye kalkışıyorlar." Sonra gadbana dönerek "Ne cesaretle bana bu teklifi yapıyorsun? Her kuşun eti yenmez. Hadi işine bak, terbiyesiz," diye bağırdı. Zenci uşak bu sözlere çok sinirlendi. Kılıcını çekip o sırada ayağa kalkmaya çalışan prensesi öldürdü. Kadın atını, paralarını ve mücevherlerini alıp gözden kayboldu. Yalnız başına kalan hizmetçi kız, annesi öldürülen çocuğu kucağına aldı ve ağlamaya başladı. Birdenbire göklere kadar bir toz bulutu yükseldi. Arkasından büyük bir ordunun öncüleri göründü. 160. Gece. Bu gelen Kral Hardup'un ordusuydu. Kral, kızının cariyeleriyle beraber Şam'a gittiğini öğrenince, duruma hakkında yolculardan bilgi edinmek için sınırı geçmişti. Biraz uzaktan, kucağında hanımının çocuğunu tutan hizmetçi kızı görünce, onu bir yolcu zannetti. Atını o tarafa sürdü. Biraz sonra aramaya çıktığı kızının kanlı ölüsüyle karşılaştı ve fenalaşarak atının üzerinden baygın düştü. Yanındakiler hemen onu kaldırmaya çalışırlarken, kralı tanıyan Ebrize'nin sadık hizmetçisi, kucağında çocukla yanlarına yaklaştı. Kendine gelen Kral Hardup'a başlarından geçeni uzun uzun anlattı. Kral, kızının bu acı hikayesine çok üzüldü. Durmadan ağlıyordu. Etrafını saran adamlarına bir araç hazırlayarak Prenses Ebrize'nin cenazesini memlekete götürmelerini emretti. Kendisi de üzgün bir halde Kayseri'ye döndü. Kendisini karşılayan annesine, hükümdar Ömer'ün Neman yüzünden kızının başına gelen felaketi anlattı ve mutlaka kızının intikamını alacağını söyledi. Hileci ve çok bilmiş bir kadın olan kralın annesi, "Bana kalırsa Ebrize'yi öteden beri onu çekemeyen hizmetçisi öldürmüştür," dedi. Bununla beraber Ömer'ün Neman'la çocuklarını tuzağa düşürüp, onları öyle bir hileyle öldüreceğim ki, bütün alem buna şaşacak ve yıllarca herkes bunu konuşacak. Yalnız ben ne söylersem sen onu yapmalısın. Öğütlerimden dışarı çıkmamalısın. Annesinin ne yaman bir kadın olduğunu bilen kral, bu sözlerle biraz avundu.
Ne emredersen yapacağım anneciğim, dedi. Koca karı biraz düşündükten sonra, oğlum, dedi. Bana güzel ve zekice birkaç cariye bulacaksın. Bunlara şiir, musiki, tarih gibi şeyler öğreteceğiz. Bu iş birkaç sene sürer ama ziyanı yok. İntikam geç de olsa alınır. Bu cariyeler istediğimiz gibi yetiştikten sonra onları alıp Bağdat'a gideceğim. Gerisini bana bırak. Bunun üzerine kral, memleketin her tarafına haber salarak annesinin dilediği gibi kızlar aramalarını ve bunun için her türlü fedakarlığa katlanmalarını emretti. Bir taraftan da gelecek kızlara ustalar ve öğretmenler buldu. Onlara bol maaş ve ikramiyeler verdi. Kralın sarayına bir iki ay içinde 100'e yakın genç kız toplandı. Bunların hepsi seçme güzellerdi. Koca karı onları büyük bir binaya yerleştirerek kendilerine verilen derse çok iyi çalışmalarını tembih etti. O kızlar yetişe dursunlar, biz gelelim Ömer'ün Neman'a. 161. Gece. Hükümdar, avdan döndükten sonra özlediği Prenses Ebrize'yi görmek istedi. Kadının saraydan çıkıp bilinmeyen bir yere gittiğini öğrenince küplere bindi. Devlet adamlarına çatarak onların haberleri olmadan kadının şehirden nasıl ayrıldığını sordu. Cevap alamayınca, bundan sonra ben ava gittiğimde şehrin kapılarını sıkı bir kontrol altında bulunduracaksınız, dedi ve sinirli bir halde dairesine çekildi. O sırada ziyaretine gelen oğlu Şarkan'la karşılaştı. Ona da Prenses Ebrize'nin kaçtığını anlattı. Şarkan buna babasından daha fazla üzüldü. Fakat belli etmemeye çalışarak sarayına gitti. Hükümdar Ömer'ün Neman o günden sonra çocuklarıyla oyalanmaya başladı. Onları yetiştirmek için birçok ülkeden öğretmenler getirtti. Kardeşleriyle fazla uğraşıldığını gören Şarkan, kıskançlığından kendini yiyordu. Bu yüzden gitgide zayıflamaya başladı. Bunun farkına varan babası oğlunu yanına çağırdı ve neden rahatsız olduğunu sordu. Şarkan kısa bir tereddütten sonra hislerini açıkça anlattı. Babacım, dedi. Doğrusu ben kardeşlerimi kıskanıyorum. Onları benden daha fazla seviyorsunuz. Bunları görmemek için bana uzak bir yerde görev veriniz. Yoksa günün birinde kardeşlerime bir kötülük edeceğimden korkuyorum. Hükümdar, büyük oğlunun gönlünü aldı ve kendisini Şam valiliğine atadığını söyledi. Sonra Vezir Dendan'ı çağırttı. Şarkan'a Şam valiliğini verdiğini, onun için oğluyla beraber oraya kadar gitmesini ve idareyi eline alması için ona yardım etmesini bildirdi. Ertesi gün Şehzade Şarkan büyük bir törenle Bağdat'tan ayrılıp Şam'a doğru yola çıktı.
Bir süre sonra Davül Mekan ile Nüzhetüzzaman'ın öğretmenleri hükümdarın yanına gittiler. Efendimiz, dediler. Çocuklarınız eğitimlerini bitirdiler. İzin verirseniz artık biz de memleketimize dönelim. Hükümdar bu müjdeden fazlasıyla memnun oldu. Öğretmenlere teşekkür etti. Kendilerine değerli hediyeler vererek memleketlerine gitmelerine izin verdi. 162. Gece. Davül Mekan ile kız kardeşi Nüzhetüzzaman artık ilk gençlik yıllarına girmişlerdi. Davül Mekan boylu poslu bir delikanlı olmuştu. Okuma yazmadan sonra ata binmeyi ve silah kullanmayı da çok güzel öğrendi. Bir gün Bağdat sokaklarında gezerken bir hacı kafilesinin şehirden törenle ayrıldığını gördü. O da Hicaz'a gitmeye heveslendi. Hemen babasının yanına giderek hacca gitmek için izin istedi. Hükümdar Neman, oğlunun o yıl hacca gitmesini uygun bulmadı. Bu yolculuğu ertesi yıla ertelemesini söyledi. Gelecek sene ben de hacca gitmek istiyorum, o zaman beraber gideriz, dedi. Davül Mekan, bir sene bekleyemeyecek kadar sabırsızdı. Bir şey söylemeden babasının yanından ayrıldı ve hemen Nüzhetüzzaman'ın odasına gitti. Onu bir kenara çekerek, kardeşim, dedi. Ben Hicaz'a gitmeyi aklıma koydum. Bunun için babamdan izin istedim fakat gelecek yıla kadar beklememi söyledi. Oysa ben o zamana kadar sabredemem. Bu akşam yanıma biraz para alıp gitmek istiyorum. Sen ne dersin? Nüzhetüzzaman, kardeşinin bu fikrini parlak buldu. O da, beni de beraberinde götür, diye yalvarmaya başladı. Davül Mekan, kardeşinin hatırını kıramadı. Tamam, beraber gideriz. Gece yarısı beni sarayın arka tarafında bekle. Yalnız bu konudan kimseye söz etme, dedi. Genç kızın sevincine diyecek yoktu. Gece yarısına kadar bütün hazırlığını yaptı. Gerekli eşyalarını ve mücevherlerini bir bohçaya koydu ve usulca sarayın arka kapısından çıktı. Kardeşinin orada kendisini develerle beklediğini görünce çok mutlu oldu. İki kardeş kiraladıkları develere bindiler ve hacı kafilesine takılıp yola koyuldular. Zorlu bir yolculuktan sonra Mekke'ye ulaştılar. Hac mevsimi bitmişti. İki kardeş memleketlerine dönmeye hazırlanıyorlardı fakat birdenbire Davül Mekan'ın aklına bir şey geldi. Kız kardeşine, ben Kudüs'e de gitmek istiyorum, ne dersin, diye sordu. Kardeşine çok düşkün olan genç kız da hemen, ben de gelirim, cevabını verdi. İki kardeş böylece Filistin'e doğru yola çıkan bir kervana katıldılar. Genç kız yolda sıtmaya yakalandı. Davül Mekan ona elinden geldiği kadar baktı. Kudüs'e yaklaştıkları zaman kız iyileşti fakat bu sefer de Davül Mekan hastalandı. Kardeşi bu duruma çok üzüldü. Davül Mekan'ı yol arkadaşlarının da yardımıyla temizce bir hana indirdiler. Gittikçe hastalığı artan Davül Mekan'ı iyileştirmek için genç kız hiçbir fedakarlıktan çekinmiyordu. Bir taraftan da elindeki paralar yavaş yavaş suyunu çekiyordu.
Sonunda mücevherlerini ve elbiselerini de satmak zorunda kaldı. Hazıra ne dayanır? Nihayet sıra yataklarına geldi. Onu da evden çıkardı. Altlarında kuru bir hasırdan başka bir şey kalmadığını görünce, "Kardeşim," dedi, "10 paramız kalmadı. Bu han köşelerinde ne yapacağız?" Davül Mekan yaşlı gözlerini silerek, "Nüzhet," dedi. "Beni iyileşir gibi oluyorum. Yarın kalkar başımızın çaresine bakarım. Yalnız bugün çok açım. Canım da şöyle kızarmış et istiyor." Genç kız içini çekti. "Eti nereden bulayım? Dilenmeyi hiç beceremem. Yarın bir zenginin evine gider hizmetçilik ederim. O zaman sana istediğini getiririm. Her ne kadar seni bu halde yalnız bırakmak istemesem de geçim derdiyle buna da katlanacağız," dedi. Davül Mekan, "Biz bu hale düşecek insanlar mıydık?" diye hüngür hüngür ağlamaya başladı. Genç kız, kardeşini avutarak, "Ne yapalım? Kaderimiz böyleymiş. Bir yıldan beri gurbetteyiz. Kimse kapımızı çalıp halimizi sormadı. Açlıktan ölecek değiliz ya. Çalışmak ayıp değildir. Ben gidip bir iş bulayım. İyileşince de sen çalışırsın. Birkaç kuruş biriktirir ve memleketimize döneriz," dedi. Sonra bir çul parçasını üstüne atarak iş bulmak üzere sokağa çıktı. Davül Mekan onu yatsıya kadar bekledi. Gelmediğini görünce sabaha kadar gözüne uyku girmedi. Kötü kötü düşünceler içinde kıvrandı durdu. 163. Gece. Nüzhetüzzaman o gün ve ertesi gün hana dönmedi. Açlıktan gözleri kararan Davül Mekan, hancıya yalvararak kendisini çarşıya kadar götürmesini istedi. Hancı, delikanlının haline acıyarak çarşıya götürdü. Orada onu gören esnaflar karnını doyurdular. Çarşının boş bir yerine bir çul parçası sererek üzerinde yatmasını söylediler. Akşam olunca da yanına bir su testisi bırakıp gittiler. Zavallı genç, birdenbire ortadan kaybolan kız kardeşini hatırlayarak sabaha kadar ağladı. Sonunda dayanamayarak düşüp bayıldı. Ertesi gün işlerine gelen çarşı esnafı onu bu halde görünce aralarında para topladılar. Davül Mekanı bir deveciye teslim ederek Şam'daki hastanelerden birine götürmesini söylediler. Deveci parayı cebine koydu ve Davül Mekanı kucaklayıp devesine bindirdi. Biraz yol aldıktan sonra, "Bu çocuk hasta, Şam'a kadar dayanamaz ölür. Ben de oraya kadar boşuna gitmiş olurum," diyerek hava kararıncaya kadar bekledi. Hastayı bir hamamın külhanının yanında bırakıp gitti. Sabahleyin külhancı, Davül Mekan'ın baygın bir halde yattığını görünce ölü zannetti. "Yahu burası mezarlık mı?" diye bağırıp zavallı delikanlıya bir tekme attı. Kımıldadığını görünce daha fazla kızdı ve söylenmeye başladı. Esrar çekerler, sonra önlerine gelen yerde sızarlar.
Öfkesi geçince eğilip delikanlının yüzüne baktı. Yakışıklı ve gün görmüş bir ailenin çocuğu olduğunu fark etti. Yaptığına pişman olup kendi kendine, "Herhalde garip bir kimse. Bakmak sevaptır," dedi ve onu alıp evine götürdü. Karısına bu garip gence iyi bakmasını tembih etti. Sonra gidip çarşıdan ona temiz elbiseler aldı ve iyileşmesi için Tanrı'ya dua etti. Külhancı, günde 5 dinar kazanan fakir bir adamdı. Hasta delikanlıya kendi oğlu gibi bakmaya ve bütün aldığı parayı da ona harcamaya başladı. Birkaç gün içinde Dabil Mekan kendine geldi ve çevresindekileri tanır gibi oldu. O sırada başucunda duran külhancı sordu. "Nasılsın oğlum? Sana tavuk pişirsem yer misin?" Uzun süreden beri böyle yemeklere hasret olan Dabil Mekan, sıkılgan bir tavırla, "Size zahmet olacak, hem benim için masrafa girmeyin," dedi. Külhancı hiç ses çıkarmadan doğruca çarşıya gitti ve birkaç tavuk alıp geri geldi. Bunları karısına vererek pişirip delikanlıya yedirmesini söyledi. Dabil Mekan, külhancının evinde iyi yemekler yiyerek bir ay içinde kendini topladı. Adam bu durumdan oldukça memnun oldu. Ertesi gün Dabil Mekan'ı çalıştığı hamama götürdü. Diğer müşterileri bırakıp onu yıkadı. Hamamdan çıktıktan sonra külhancı, delikanlının yüzüne dikkatli dikkatli bakarak sordu. "Temiz bir ailenin çocuğu olduğun yüzünden anlaşılıyor. Artık iyileştiğine göre bana kim olduğunu ve bu hale nasıl düştüğünü anlat." Dabil Mekan içini çekti ve biraz düşündükten sonra, "Önce sen beni nerede bulduğunu anlat da gerisi kolay," dedi. Külhancı gülümsedi. "Bir sabah hamamdaki işime geliyordum. Senin külhanın yanında ölü gibi yattığını gördüm. Önce ölmüş zannettim fakat sonra hasta olduğunu anladım. Elbiselerinden bu memleketin yabancısı olduğun belliydi. Seni alıp doğruca evime götürdüm. Seni oraya kimin bıraktığını ise bilmiyorum." 164. Gece. Dabil Mekan iyi kalpli külhancıya minnet dolu gözlerle bakarak, "İnsanoğlunun başına neler gelir," dedi. "Ben şimdi sanki yeniden doğmuş gibiyim." Bir şey hatırlar gibi bir süre düşündükten sonra da, "Amca, bana yaptığın iyilik boşa gitmeyecektir. Bunun mükafatını göreceksin. Yalnız bana hangi memlekette olduğumu söyle," dedi. "Kudüs'tesin oğlum." Bunun üzerine zavallı genç, kız kardeşi Nüzhetü'z Zaman'ı hatırladı ve hüngür hüngür ağlamaya başladı. Sonra gözyaşlarını silerek, "Amca," dedi, "ben Bağdat'ta bulunan büyük bir adamın oğluyum. Günün birinde hacca gitmek ve başka ülkeler görmek için babamdan izin istedim fakat o bana izin vermedi. Benim aklıma uyan kız kardeşimle beraber bir gece yarısı kaçtık ve Hicaz'a giden bir kervana katıldık. Hac mevsimi bitinceye kadar da orada kaldık. Memlekete dönmeden önce de Kudüs'ü ziyaret etmek istedik.
Yolda kardeşim hastalandı. Buraya gelinceye kadar o iyileşti ancak bu sefer de ben hastalandım. Bir hana indik. Orada tam bir sene kaldık. Elimizdeki paralar bitince eşyalarımızı sattık. Bir ara kız kardeşim bana bakmak için iş aramaya çıktı. 2 gün geçtiği halde geri dönmediğini görünce hancının yardımıyla sokağa çıktım. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Davül Mekan bunu söyledikten sonra dayanamayarak tekrar ağlamaya başladı. Onun bu haline üzülen külhancı, "Oğlum," dedi. "Boşuna gözyaşı dökme. Olacak olana karşı gelinmez. Sen sağ kaldığına şükret." Bunun üzerine zavallı delikanlı sordu. "Buradan Şam'a kaç günde gidilir?" 6 günde. Beni oraya gönderebilir misin? Külhancı başını salladı. "Seni oraya yalnız yollayamam çünkü sen daha çok gençsin. Eğer Şam'a gitmekte çok ısrarcıysan ben de seninle geleyim. Razı olursa karımı da oraya götürür, bundan sonra orada yaşarız. Çünkü sen artık bizim oğlumuz oldun, senden ayrılmaya dayanamaz." Külhancı, Davül Mekan'ın sesini çıkarmadığını görünce karısına Şam'a gitme meselesini açtı. Kadın, "Ben de sizinle beraber gelirim," dedi. Adam son derece memnun oldu. Hemen gereksiz eşyalarını satıp yol hazırlığına başladılar. Külhancı birkaç gün içinde hazırlığını bitirdi. O, karısı ve Davül Mekan, kiraladıkları hayvanlara binip yola çıktılar. 6 günlük yorucu bir yolculuktan sonra Şam'a ulaştılar. Boş bir ev bulup oraya yerleştiler. Yolda rahatsızlanan Külhancı'nın karısı, Şam'a gelişlerinin 5. günü öldü. Onun bu ani ölümüne kocasından çok daha bir mekan üzüldü. Çünkü kadıncağız ona bir anne gibi davranıyordu. Bir gün Külhancı ile Davül Mekan, Şam sokaklarında gezerken, valinin ahırlarının önünde bir sürü kıymetli eşya ve sandıklarla yüklü develerin olduğunu gördüler. Davül Mekan bunların kimin olduğunu merak ederek uşaklardan birine sordu. Uşak, bunların Şam valisinden hükümdar Ömer'ün Neman'a gönderilen hediyeler ve vergiler olduğunu söyledi. Bunları duyan zavallı gencin gözleri yaşardı. Külhancı ona artık kendisini üzmemesini söyledi. Davul Mekan, o sırada Bağdat yolculuğuna hazırlanan kervanı göstererek Külhancı'ya yalvardı. "Bırak beni bu kervanla memleketime gideyim." Külhancı onu kolundan tuttu. "Dur, acele etme. Ben de seninle geleyim. Hiç değilse yaptığım iyilik yarım kalmasın. Seni ellerimle ailene teslim edeyim. Bu kervan, duyduğuma göre öbür gün yola çıkacak." Davül Mekan, bu babacan adamın sonsuz iyiliklerine nasıl teşekkür edeceğini bilemedi. Külhancı ertesi gün elinde kalan parayla 2 eşek ve yolluk satın aldı. Davül Mekan'la birlikte Bağdat'a gidecek kervana katılmaya hazırlandılar. 165. Gece. Biz gelelim Nüzhetüzzaman'ın başından geçenlere.
Genç kız, handa hasta yatan kardeşine yiyecek bulmak için sokağa çıkınca nereye gideceğini şaşırdı. Sonunda Kudüs sokaklarında ağlaya ağlaya dolaşmaya başladı. Onun böyle etrafına bakınarak başıboş dolaştığını gören bir Arap şeyhi, kendi kendine, bu güzel bir kıza benziyor, giyinişinden de serbest olduğu anlaşılıyor. İster buralı olsun ister yabancı, onu mutlaka kandırıp kabileme götürmeliyim, dedi ve belli etmeden ardı sıra yürümeye başladı. Biraz sonra kızın dar ve ıssız bir sokağa girdiğini görünce önüne çıktı. Kızım, sen evli misin bekar mısın, hanım mısın cariye mi, diye sordu. Genç kız mahzun bir tavırla ona yalvardı. Allah aşkına beni rahat bırak, kendi derdim bana yeter. Arap şeyhi pişkin bir tavırla, yavrum, dedi. Ben kötü bir adam değilim. Benim senin gibi 6 tane kızım vardı. 5'i ölünce biri tek başına kaldı. Seni onun yanına arkadaş olarak götürmek istiyorum. Kızcağızın canı çok sıkılıyor. Nüzhetüzzaman, şeyhin bu sözlerine inandı ve onun yanında hizmetçilik edip kardeşine bakmayı düşündü. Başını yere eğerek, amca, dedi. Teklifini bir şartla kabul ederim. Benim hasta bir erkek kardeşim var. Onu yalnız bırakamam. Size gündüzleri gelirim. Gecede onun yanına giderim.